Bizim garajdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert Boran.
Ben Arda Yalçın.
Ben Ataberk Kırkan.
Bu hafta sizlere Peugeot'un D sınıfındaki temsilcisi dört yüz yediyi inceleyeceğiz.
iki sıfır motoru sahip, yüz otuz altı beygir gücünde, e, tam otomatik bir şanzımana sahip.
iki bin dört yılında Peugeot D sınıfında bu aracı piyasaya sürdü.
İncelediğimiz araç en full donanımı olan Premium donanıma ait. İsterseniz detaylara bir de içeriden bakalım.
dört yüz yedinin içinden herkese merhaba bir daha. Araç seksen üç bin kilometrede, iki bin beş model, iki bin altı yılından beri düzenli kullandığımız bir araç.
E, en dolu modeldir şu an kullandığımız araç.
Ya Premium donanımında zaten.
Premium.
Premium donanımında neler var diye bakacak olursak, Premium oldukça full bir araç. Yani güvenlik önlemleri olarak da bayağı dolu.
Üst düzeyde.
Aynen.
E S P'miz var. E S P kapanabiliyor. A B S'miz var. A S R'miz var. Bunun gibi birçok güvenlik önlemi var.
Aynen. on tane hava yastığı mevcut arabada.
Evet, on hava yastığı mevcut. Bunun haricinde lükse biraz girersek, bej renkli deri koltuklar var. Arabanın içindeki her şey zaten bej renk.
Aynen.
Ve bu arabaya çok bir lüks görünüm katıyor bana sorarsanız. Dışı koyu renk, içi açık renk.
Yani bu bejlerin ahşap olan kaplamalarla da uyumu bayağı güzel.
Aynen, bayağı şık gözüküyor göze en azından.
Araba bayağı premium duruyor o konuda gerçekten.
Aynen.
Donanımın hakkını verir. Ses sisteminden bahsedelim.
Ses sistemi gayet tatmin edici.
Ses sistemi dokuz, dokuz adet hoparlör var.
Gayet çok iyi yani. Aynen.
Yani farklı yerlerde hepsi zaten. Arabanın içi resmen konser salonu gibi.
Ve en önemlisi arka bagajda iki tane hoparlör olması.
Evet. Ayrıca şunu da söyleyelim.
Ee,
Arka bagajda C D changer da var. Artı olarak teybin kendisinde de C D alabiliyor bu araba. Uzun yolda bayağı birebir. Ses kalitesi de bayağı güzel. İsterseniz açalım.
aynen. Açalım kardeşim.
Aç Arda'cığım.
Ve daha yarıya kadar açtım yani.
Ya ses olarak bayağı güçlü.
Bayağı güçlü.
Bas tiz olarak bayağı başarılı. Tiz hoparlörler iki adet konsolun üstünde var. Geri kalanlar komponent. Bayağı başarılılar aslında.
Aynen.
Gayet yetiyor bu arabaya bu ses sistemi.
Evet, e, teyipten başka bahsedecek olursak A U X girişi var. C D M P üç desteği var. Yol bilgisayarı da ekranı zaten aynı ekranı barındırıyor.
Aynen.
Camlar orijinal fabrika çıkışı Mercedes'te bulunan mavi camlarla aynı.
Ve bu çok güzel bir özellik aslında.
Ya araba bir de zaten çok ferah olduğu için bu da güzel bir böyle efekt veriyor.
Aynen.
Ayrıca arka perdelerde, arka kapılarda perdeler var. Makam perdeleri. Bunlar eskiden çok büyük şeylerdi.
Aynen.
Yani onlar da güzel bir his veriyor. Tam bir baba arabası aslında bu araba. Araçta aydınlatma olarak xenon far var. Fakat selektörler sarı renk halojen. Mercekli xenon farların yıkaması da bulunuyor. Far yıkaması silecek suyuyla beraber çalışıyor.
Aynen öyle.
Çok güzel bir özellik bu far yıkaması arabalarda ya.
Evet, yükseklik ayarı da otomatik bu arada.
Gerçekten evet.
Çukurlara veya yükse, e, yokuşa göre kendi ayarlıyor. Station vagonların hepsinde olan tavan barları var. Bu tavan barları araca böyle bir jipimsi hava katıyor. Aracın dış görünümünü de bayağı güzelleştiriyor diyebiliriz.
Tam bir böyle kayağa giderken
Evet.
Değil mi?
Evet, aynen öyle.
snowboard koymak için tam bir o havası var.
Keşke dört çeker olsa bu araba.
Keşke. Bu arabanın hakkı aslında böyle dört çeker görünümlü, iki bin dizel,
Evet.
Değil mi?
Evet.
Quattro gibi Audi'nin.
Ee, elektrikli ısıtmalı koltuklar var. Bunlar üç kademeliler. Sadece ön koltuklarda var. Bunun haricinde koltukların hepsi, yani ön koltuklar elektrikli ayarlanabiliyor. Bütün ayarlar elektrikli. Ee, yükseklik, alçaklık, ileri geri. Bunların hepsi elektrikli. Yani oldukça lüks aslında bu konuda araba.
Burada tek eksiği sadece önlerde olan o ısıtma arka koltukta da olsa çok güzel olurdu.
Aynen.
Evet.
Yani arkada oturanlar da biraz düşünmesi gerekirdi Peugeot'un aslında.
iki bin beş yılındasın tabii. O
Tabii yani yılına baktığında tabii
Yine o döneme göre, o döneme göre çok dolu araba.
çoktu, bayağı dolu yani.
yani.
Onun haricinde bahsedeceğimiz bir diğer donanım ise bu cam tavan. Şu anda gördüğünüz üzere araba çok böyle cennette gibisin ya.
Mert ona bitiyor şu an zaten.
Ya mükemmel bir şey.
Çıldırdı onu görünce ilk.
Yani renk tonu da çok güzel. Güneşten etkilemiyor da. Ayrıca perdesi de elektrikli bunun. Yani şu an hasta olmuş durumdayım.
Aynen. Kademeli kademeli onun perdesi de.
Ve bunu gece açtığınızda sanki gündüzmüş gibi yoldaki elektrikteki o ışıklar direkt burada.
Ya çok güzel, çok güzel bir
Abi orada gece böyle iki bin sene iki bin yedi falanken ben çok küçükken böyle arkada yatıp izliyordum böyle sürekli yukarısını.
Yani aydınlatma ışıkları burada.
Çok eğlenceli bir şeydi.
Yani uzun yolda falan çok keyifli bir şey ya.
Aynen öyle.
O yönden çok beğendiğimiz bir şey cam tavan. Her arabada olmasını istiyoruz.
Ve bu cam tavanla ilgili bir şey söylemek istiyorum. i otuz testimizde size söylemiştik. i otuzun cam tavanı değişmişti.
Evet.
Sunroof. Ses yapıyordu.
Ama o açılabilir olduğundan.
Aynen. O
Bu
Ama bu
açılabilirden dolayı.
açılmıyor.
Aynen.
araba iki bin beş olmasına rağmen ne bir solma cam renginde panoramik olmasına rağmen hiçbir şey yok.
Evet. İşte bunun tek dezavantajı açılamıyor olması ama
Aynen öyle.
Evet.
onu da dezavantaj diyebilir miyiz? Yani.
Yani
Aracımın sensörleri, far sensörü var, yağmur sensörü var kendine ait. Ee, zaten premium model olduğundan bunlar şarttı.
arkada park sensörümüz mevcut.
Aynen.
Park sensörünün sesi de çok güzel bu arada. Radyoyu da kısıyor aynı zamanda.
Aynen, radyoyu kısıyor. <laughs> Clio'daki gibi değil.
Evet, Clio'daki gibi değil.
Ve şöyle bir şey var, park sensörü gerçekten mesafe yaklaşınca ötmeye başlıyor. Diğer arabalarda algıladığı an hemen ötüyor ve sizi bir telaşlandırmaya sokar.
Yani bu çok düzgün
Aynen öyle.
Bunda çok düzgün ve aynen öyle.
çalışıyor. Yani olması gerektiği gibi bir park sensörü bu.
Yani otomatik katlanan aynalar var. Bunları isterseniz içerideki düğmeden de katlayabiliyorsunuz. Yani kapıları açtığınız zaman da katlanıyor. Kilitlediğiniz zaman da kapanıyor.
Aynen öyle.
Onun haricinde e, iki yönlü dijital ve otomatik klima var. Bunun sağ ve sol tarafını iki ayrı sıcaklığa ayarlayabiliyorsunuz. Arka tarafta yine klima çıkışları var kolçağın arkasında. Klimanın soğutması oldukça güzel aslında.
Gerçekten ferahlatıyor yani. Ben ilk defa yani benim arabamdan sonra <laughs> özellikle yani sürekli cam açık gidiyorum onda.
Tabii ki. Yani.
Yani
Hiç yetmiyor. Bu gerçekten Sibirya gibi yapıyor burayı.
Yalnız bu Peugeot'ların bir özelliği herhalde. Ben de iki yüz altı kullanıcısıyım.
Aynen seninkinde de öyle mesela.
gayet iyi soğutuyor.
Benimkinde de böyle ısıtması ve soğutması çok hızlı oluyor bu arabalarda.
Hakikaten soğutuyor yani. Aynen. Klima
Yani yirmi yedi
Bu bir
yönünden çok başarılı.
derece şu an hava. Ona rağmen içeride hiç bunalmıyoruz ve klima en düşük seviyede şu anda.
birinci seviyede neredeyse.
Aynen evet birinci seviye.
Bu arada bu araçta diğer station wagonlarda genelde Türkiye'deki hiçbir araçta olmaz. Arka bagaj kapağı iki şekilde açılıyor. İsterseniz üstteki camı açabiliyorsunuz elektrikli.
Aynen.
İsterseniz alttan bagaj kapağı normal açabiliyorsunuz. Yani herhalde bu hayvan falan bagajda taşırken, hani köpek kedi falan taşırken
Aynen o şey zaten ana,
Aynen rahat.
genelde Amerikan arabalarında olur.
anahtarda var direkt.
Evet.
O kedi köpek rahat hava alsın diye arka camı düşünmüşler.
Evet.
Aynen öyle.
Yarım açılıyor ve oradan hava giriyor.
Ya Fransızlar bu arabada aslında bayağı uzmanlıklarını konuşturmuşlar diyebiliriz. Aracın yol tutuşu D sınıf standartlarında diyebiliriz. Biraz arkayı erken bırakma durumu var ama E S P
Evet.
Arabada
ile birlikte bunu önlüyor.
bu E S P kapatılabiliyor. Tamamen devre dışı kalabiliyor.
Evet tuşu var burada
Buradaki
Evet, E S P'nin
tamamen elektronik.
tuştan bastığında.
kapatılması şunu gösteriyor. Adamlar demek ki yaptıkları arabaya güveniyorlar.
Evet.
Aynen yani tam yerinde vuruyor diye hissediyorum. Benim arabamdansa benim arabam direkt vuruyor zaten. Kaysın kaymasın vuruyor. Bunda tam noktalarında vuruyor gibi hissediyorum ben yani. Gerektiği zaman vuruyor.
Arda arkadaşımızın arabası da Renault Clio bu arada, son kasa.
Aynen.
İncelemesini şuradan sol taraftaki linkten izleyebilirsiniz. Bunun haricinde değineceğim bir diğer donanım, çoğu insanın aradığı, çoğu, çoğu, çoluğu çocuğu olan çoğu insanın aradığı elektrikli arka kapıların kilitlenmesi. Bu özellik bir tek Renault Megane ve Fluence'da, bir de bu dört yüz yedilerde var.
Aynen öyle.
Çok nadir bulunan bir özellik ve çok can alıcı bir özellik aslında.
Yani diğer arabalarda bunu normal anahtarla, anahtarla takıp çevirerek yapıyorsunuz ama bunda öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Elektrikli E S P tuşunun yanındaki tek tuşa dokunarak arka kapıların açılmasını engelleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel bir özellik. Fransızlar dediğim gibi yine bu konuyu güzel düşünmüşler. Değinebileceğimiz bir diğer donanım hız sabitleyici de, cruise kontrol de bu araçta var. Ee, aracımızda kararan ayna yani monokrom ayna da bulunuyor. Güzel çalışıyor. Kapatma tuşu da var. Çoğu araçta kapatma tuşu olmuyor. Onun haricinde arka kolçakta havalandırma var. Bunun altında on iki volt çıkış var. Aynı çıkıştan bagajda da var. Bunlar güzel düşünülmüş. Aa, onun haricinde araçta aslında bayağı kullanışlılık kasılmış diyebiliriz.
Aynen.
Kullanışlı ve konfor kasılmış bu arabada.
Torpido
Evet. Yol bilgisayarından bahsedelim isterseniz.
torpido.
Yol bilgisayarı oldukça detaylı. Ekran renkli değil. Ekran e, siyah beyaz bir ekran.
Siyah beyaz denir. Aynen.
Siyah sarı bir ekran.
Sarı.
Siyah sarı diyelim.
Yani ama oldukça detaylı. Her şey gösteriliyor. Bu arada arabada lastik basınç sensörü de var. Yani en ufak bir ampul patlasa bile buradan görebiliyorsunuz.
Aynen.
Aynen.
Motor iki bin C C.
E, yüz otuz altı beygirlik bir motor. Atmosferik.
Aynen.
Maksimum devir ve torkunu beş bin devir civarında veriyor.
Maksimum sürati teknik verisi
Yani
Tam otomatik.
olarak iki yüz sekiz kilometre olarak gösteriyormuş fabrika.
sıfır yüz olarak fabrika verisi on iki nokta sekiz saniye. Bizim verimizi de sol taraftaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz.
Aynen.
sıfır yüz testini de bu aracın yapmıştık. Aracın kilosundan bahsetmek gerekirse aracımız bin altı yüz kilogram. Yani ağır.
Bayağı ağır.
Ağır.
Bayağı ağır.
D sınıfı için aslında normal.
Ama station wagon ve bu kadar dolu bir araba.
Yani aslında normal bir ağırlık.
Evet.
Bu motor bu arabaya yetiyor mu derseniz bence yetmiyor.
Bence de yetmiyor.
Hiç yetmiyor.
Performans olarak bu araç beklediğiniz performansı vermiyor.
Gitmiyor.
Yani açıkçası iki bin motora verdiğiniz vergiye ve yakıta yazık dedirttirebiliyor bazen.
Yani bu arabada yüz otuz altı beygir yerine yüz elli beygir atmosferik olsa bir nebze daha verimli olabilirdi ya da turbo yüz otuz altı olsaydı.
Evet. Şanzımanımız tork konvertörlü tam otomatik. dört ileri. Yanlış de duymadınız. dört ileri bir şanzıman.
Evet, dört ileri. Peugeot iki yüz altımızla <laughs> aynı bir
Aynı şanzıman.
Aynı şanzıman mevcut.
şanzıman var.
Yani dört ileri olması gürültülü ve çok yakıt. Yani negatif bir yönden başka bir şey yok bu arabada.
Çok.
Bu
Aynen.
Burada şunu mu düşünmek lazım aslında Fransızlar için?
şanzıman konusunda.
iki yüz altı B sınıfında bir araç. B sınıf arabanın
İki sınıf üstünde bir araba.
iki sınıf üstünde ve vitesi aynı. iki yüz altıya binen şanslı mı oluyor?
Evet.
dört yüz yediye binen şanssız mı oluyor?
Yalnız şuna da değinmek istiyorum.
Yani
iki yüz altının sıfır yüz verisi de bu araçla neredeyse aynı. bir dört motorla.
hemen hemen ve yetmiş beş
Aynen öyle.
Arada altı yüz C C fark var bak.
beygir de aynı.
Ama tabii ağırlık da burada devreye giriyor.
Kaç beygir var bir de yani.
Kaç beygir var?
Yaklaşık iki katı beygir farkı var.
Ha.
Abi şanzımanın geçişleri, ben de zaten ilk bindiğinde şaşırmıştım bayağı yokuştayken.
Evet.
Böyle araba sanki vites geçişlerinde nefes alıyormuş gibi böyle.
Resmen yarı otomatik gibi davranıyor.
Hani aynen.
Onun
Ama o son zamanlarda biraz daha iyi havaların ısınmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde şanzımanımızda
Bir de yeni bakıma girince.
yavaş yavaş durumda.
manuel mod var. E, Tiptronic'i alıp artı veya eksi yapabiliyorsunuz. Bunun yanında spor modu ve kar modu da var. Göstergelerden bahsedelim. Göstergeler güzel. Hararet göstergesi ve yağ sıcaklığını gösteriyorlar. E, aydınlatması da gayet güzel. Gayet zarif tasarlanmış.
Yeterli gayet zaten. Zarif, gayet zarif.
Saklama gözleri olarak far kumandasının altında bayağı oldukça büyük bir göz var.
Aynen.
Torpidomuz oldukça geniş. Torpido soğutmalı. Şurada kül tablamız var. Kül tablasını kullanmazsanız oraya bir şeyler koyabilirsiniz.
Bu bölgede.
Aynen.
Ee, ekranın altında yine bir göz var. Oraya da yani
Ufak böyle bozuk para, gözlük,
Yani kalem, bozuk para, anahtar
anahtar falan koyulur herhalde.
anahtar.
koyuyoruz biz genelde.
Araçta gözlük kabı maalesef bulunmuyor. Buna değinmek istiyorum.
Aynen.
Onun haricinde bahsetmemiz gereken güneşliklerde e, ışıklar var. Aynada var dolayısıyla.
Aynalar ve ışıklar var, evet.
Kolçağın altında bir gözümüz var. Yani orta genişlikte diyebiliriz. Kolçak yine yükseklik ayarlı.
Kolçağı şöyle göstereyim.
Gösterelim.
Bu bence çok şık bir şey ya böyle.
Bu ayarı bu yani. Güzel bayağı da.
Böyle tekrar.
Çok işe yarıyor. Gerçek uzun yolda gerçekten çok rahat ettiriyor şoförü yani.
Koltukların arkasında ceplerimiz var. Dört kapıda yine dört adet gözümüz var.
Bu arada yine kolçağın altında da şöyle küçük bir göz var. Bunu sanırım kül tablası olarak düşünmüşler. Burada arkada kolçağımız var. Kolçakta bardaklık var ve burada bir adet daha göz var. Bu gözler oldukça güzel. Bu arada araçta emniyet kemerleri açık renk kullanılmış.
Bu çok güzel bir detay ya.
Evet ya.
Yani şu, şunun kadar premium hissettiren bir şey <laughs> olamaz herhalde.
Şu var ya.
Çok güzel, çok güzel bir his.
Sürekli zarif zarif diyoruz belki bundan dolayı.
Yani koltukla aynı renk zaten. Önde de yine şöyle bir bardaklığımız var, açılıyor.
Aynen bir adet.
Ve ben bunu çok sevdim açılışını ya, bakın.
Tek kişi.
Evet, değil mi? Çok
Hop.
Ya oradaki ahşap kaplama çok premium duruyor ya.
çok yavaş.
Onun haricinde aracın iç aydınlatmaları sarı renk. Yani burada ortada iki adet var sağ ve solda. Yine tepede. Oo, buradakiler de yanıyor yalnız aynı anda.
Aynen.
Çok güzel.
Ortaya basınca değil mi?
Ortaya bas.
Evet.
Çok güzel. Bak bunu yeni keşfettim.
Aynen.
Oo, sönüşü de çok güzel. Çok yavaş sönüyor.
Yavaşça böyle kapatıyor kendini.
Hakikaten.
Onun haricinde bagajda iki adet bagaj aydınlatması var. Yine yanlış duymadınız. Ya bu araç resmen aile aracı olması için yapılmış bir araç aslında.
Değil mi? Her şeyin kolaylığı var.
Bu araba yani dört kişi uzun yola git, seyahat et, rahat rahat.
Tam bir tam bir böyle turlama makinesi ya.
Yapmadığımız şey değil. Hakikaten çok rahat yani.
Ülkeyi gez böyle ard arda yap bin kilometre. Yormaz da bu araba. Direksiyon kumandalarından bahsedelim isterseniz.
iki yüz altının aynısı kardeşim.
Direksiyon kumandası iki yüz altının aynısı.
iki yüz altının aynısı.
Aynen. <laughs>
Hiç demeye gerek yok.
Bu arada iki yüz altı testine de sol taraftan ulaşabilirsiniz. Yine ondan da bayağı bahsettik. Direksiyon kumandalarının kullanımı biraz alışkanlık gerektiriyor.
Direksiyon hariç sinyal kolu, vites
Aynen.
Kolu. <laughs>
kolu, sinyal kolu, silecek kolu, müzik açıp kapama.
Silecek kolu.
Bunların hepsi iki yüz altı ile aynı.
Aynen.
Aynı. Kornanın yeri de
Yani
C D değiştirme.
aynı.
kornanın yeri de aynı.
Bu arada kornamıza su kaçtığı için ses normalde bu değil yani, yanlış anlaşılma olmasın.
Aynen. <laughs>
Dört cam e, otomatik araçta ve hepsi tek dokunuşta açılıp kapanabiliyorlar. Bunu da gördüğünüz üzere. Arka camlar tam açılmıyor. Ama çok da bir zararı yok. Onun haricinde isterseniz aracın e, yalıtımından ve ses düzeyinden biraz bahsedelim. Ne diyorsunuz?
Yol sesi almıyor abi.
Yol sesi ve lastik sesi hiç yok.
Hiç almıyor. Sadece aldığı vites geçemediğinden dolayı motor sesini alıyordu araba.
Aynen abi. Aynen.
Yani dördüncü, dört ileri olduğu için, üst devirde tuttuğu için biraz motor sesi var.
O dördüncü. Aynen. Ya motor sesi alıyor.
Trim sesi olarak e, ön taraftan, yani plastiklerden falan bir ses gelmiyor.
Gelmiyor. Hiçbir sıkıntısı yok
Ama
Ve yumuşak bir plastik,
bence.
bu station wagon olmasından dolayı arka camdan bir ses geliyor.
bakın ön taraf.
O bagajın açılmasına kaynaklanıyor büyük ihtimal.
Evet.
Yani onun haricinde çok sessiz bir araba.
Muhtemelen.
O yönden beğendim. Ses olarak güzel. İsterseniz aracın iç kabinde de e, kalitesine biraz değinelim. Plastik olarak ne düşünüyorsunuz?
Plastikleri
Kaliteli plastik o Corolla'daki gibi ben öyle düşünüyorum abi ya.
ben
Yani sert değil.
Bana
ön göğüsü sevdim. Ön göğüs biraz yumuşak maddeden yapılmış.
Yani bej olması zaten çok premium ve yumuşak bir madde.
Yani işte sola.
Kapıların üstleri maalesef sert. Yapacak bir şey yok. Ya tavan da çok güzel bir kaplama var, kadife.
aynen.
Torpidonun içi kadife kaplama.
Fitiller bile kadife yapılmış bu arada.
Fitiller bile kadife. Yani arabada dokunduğunuz her yerde kaliteyi hissediyorsunuz.
Aynen.
Aracın görüş açısı ve aynalardan bahsetmek olursak aynalar bu araba için çok küçük tasarlanmış.
Yani çok küçük hakikaten.
Evet.
Bu
Yani
Kör noktaları çok fazla.
iki yüz, iki yüz altı aynası gibi ya.
Hiç ikinci açı da iki tarafta da yok.
Yok.
Aynen.
Ortadaki ayna yeterli ama yanlardaki aynalar için aynı şeyi söyleyebiliriz.
Yani D sınıfı bir araba için çok küçük yani gerçekten çok fazla kör noktası var yani.
Çünkü araba zaten dört buçuk metre uzunluğunda ve geniş bir araç.
Aynen.
Yani bunu bu kadar küçük ayna koyduğunuzda sağ ve soldan gelen arabaların birçoğunu göremiyorsunuz.
Çok yetersiz.
Kör noktanıza düşüyor. Bu da risk teşkil ediyor insanlar için.
İstiyorsanız aracın bir de iç genişliğinden bahsedelim. Bagajımız kaç litre?
dört yüz seksen beş litre bagaj hacmi var bu arabada.
Aynen öyle.
Station wagon bir araç için biraz küçük ama yeterli.
Küçük. Ama yükleme kapasitesi açısından çok rahat bir araç.
Bir de yükleme eşiği çok alçak.
Gayet
O yönü de kullanım
Aynen.
çok rahat bir şekilde üç
kolaylığı çok güzel.
Frene bas da sol.
bavul sığıyor.
Diz ve baş mesafesi olarak ben bir doksan boyundayım. Normalde önde otururum. Bu incelemede arkaya geçtim kendi isteğimle. Çünkü aracın arkası çok rahat. Yani baş mesafesi olarak gördüğünüz gibi bayağı bir yer var.
Aynen.
Diz mesafesi olarak e, aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Biraz dar maalesef. Diz mesafesi pek B sınıfı boyutlarında değil.
Testlerde biliyorsunuz arkada ben oturuyorum. bir seksen boyundayım ve baş mesafesini ona göre ayarlıyoruz. Şimdi göreceksiniz daha sonraki şeylerde. Arkada oturduğumda o kadar rahat ettim ki baş mesafesi olarak. Ya beklediğimin çok üstünde bir alan sundu bana bu araba.
Sedanında da aynı şekilde ama rahat yani.
Aynen gerçekten çok
Evet.
Sedanın da benim tanıdıklarım da var.
geniş.
Dizel, bir altı dizel o. Yakıt olarak tabii çok daha iyi bir araba. Çok daha az yakıyor. Daha atak bir araba.
Değil mi?
Yani onda da oldukça memnunuz.
Sol.
Eksi yönlerinden birine değinecek olursak aracın ön tamponunun alçaklığı.
Ve bu arabalarda şöyle bir sıkıntı var. Plakalar tamponun altında duruyor.
Aynen öyle.
Yani sürekli kırık, kırık
Sürekli plakaya vuruyor.
Yani yok.
olmayanı yoktur herhalde bu arabaların.
Mesela bu arabanın da kırıldığı için yukarı takıldı tamponun biraz üstüne.
Ama Allah'tan Allah'tan koruması var abi. Yoksa biz tamponu çok değiştirmiştik yani.
Yani o plakanın plakalığı zaten sürekli kırılıyor.
Yani
Biz her garajdan çıkarken en az bir kere sürter yani.
Yani günde en az bir kere bu arabanın altını vurmanız muhtemeldir.
Peugeot kullanıcısı, Peugeot kullanıyorsanız alışkınsınızdır bu duruma.
Aynen. Evet.
Evet.
Her tümsekten yavaş geçeceksiniz maalesef ki.
Yani
İsterseniz bir de amortisörden bahsedelim. Amortisör konforu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi ben çok rahatım. Hiçbir şey hissetmiyorum abi. Her çukuşluğa geçişimde hiçbir rahatsızlık hissetmiyorum.
yani en ufacık bir çukurlarda böyle bir tak diye bir ses gelme olsun, bir sallama olsun araba, bunların hiçbiri yok.
Yani çok güzel emiyor darbeleri bu amortisör.
Evet.
Yol tutuşa da bayağı artı olarak katkı yapmış. Yumuşak ama yol tutuşu da kötü bir yönde etkilemiyor.
Bence yol tutuşundan ben gayet memnunum yani.
Yere yakın araba olduğu için zaten yolu alıyor resmen.
Aynen. Çok rahat.
Yapışıyor yere ve çok rahat viraj girmenize sağlıyor.
Eksilerin birinden bahsedecek olursak farların sararması yine bir eksi yön. Her Peugeot'da olan kronik bir şey.
E tabi.
Onun haricinde bir diğer eksimiz direksiyonun ağırlığı. Direksiyon hisli bir direksiyon, güzel ama ağırlık olarak maalesef çok ağır.
Aynen.
Özellikle manevralarda araba zaten çok uzun bir araba.
M- Manevra kabiliyeti sıfır abi. Sıfır manevra kabiliyeti.
Araba dört buçuk metre bir araba. Arabanın dönüş kabiliyeti çok kötü. Bunun yanında direksiyon yani çok ağır. Sizi resmen yoruyor.
Aynen. Kas yapıyorsunuz yani gerçekten yani.
Peugeot'ların genelinde böyledir ama direksiyon biraz ağır oluyor. üç yüz sekiz, iki yüz altı ve denediğimiz tüm Peugeot'larda bu böyleydi.
Maalesef ki.
Hadi bu arabada kaldırabiliyorsunuz da iki yüz altı da bu bize koyuyordu ya. Sert olması direksiyonu.
Amortisör olarak gayet başarılı aslında.
Aynen, gerçekten şu an
Darbeleri emiş açısı
Darbe ve çukurları gayet güzel emiyor.
kasılırsak geçelim de.
yani.
Ses, çalışma sesi de yok amortisörlerde.
Aynen öyle.
Alaşım, alüminyum alaşım jantları var. beş çarpı yüz sekiz göbek ölçüsünde iki yüz beş elli beş on altı jantlar var.
Aynen.
Lastik basınç sensörü de var. Bu aracı ikinci el olarak kırk bin, kırk beş bin, otuz beş bin aralığında değişken fiyatlarla bulabiliyorsunuz. Bence bu motora ve bu şanzımana hariç tutarsak fiyatını sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü D sınıfı bir araç.
Gerçekten kaliteli yani.
Yani aracın içinde resmen daha fazla, yani fiyatının daha üstünde hissediyorsunuz. Gerek yalıtım gerek, e, plastik ve iç malzemelerin kalitesi olsun, daha üstünde hissettiriyor. O yönden başarılı bir araç diyebiliriz.
Aynen.
Bu aracın sıfır yüz verisine sol taraftaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu bölümlükte bizim garaj ekibinden bu kadar. Ben Mert Boran.
Ben Arda Yalçın.
Ben Ataberk Kırkan.
Trafikte dikkatli olun ve bizi takip etmeyi ihmal etmeyin.